Merhaba çocuklar. Benim ismim Zeynep. Bugün Zeynep Peri'den Tik Tak Ailesi masalını dinleyeceksiniz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, güzel çocuklar varmış masal perileriyle. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir saat ailesi yaşarmış. Bu saat ailesi baba Tik Tak, anne Tik Tak, iki kız kardeş Tik Taklar ve bir de mini minnacık bir oğlan Tik Takçıktan oluşurmuş. Saat ailesi gün boyunca tik tak tik tak tik tak diye tik taklarmış. Hatta bazen neşeyle şarkı söyledikleri bile olurmuş. Tik tak tik tak tiki tiki tak tak tik tak tik tak tik tak tiki tiki tak tak tik tak diye neşeyle şarkılar söylerlermiş. Günlerden bir gün anne Tik Tak küçük oğlancık minik Tik Tak'ta bir sorun olduğunu fark etmiş. Hemen ona yaklaşıp onu dikkatlice dinlemiş. <gasps> Minik Tik Tak artık tik taklamıyormuş. Bu büyük bir sorunmuş. Anne Tik Tak hemen yavru Tik Tak'ı kucağına almış. Şöyle bir sallamış. Sağ tarafından bakmış. Sol tarafından bakmış. Üstünden bakmış. Altından bakmış. Tekrar sallamış. Ama minik Tik Takçık hiç ses çıkarmıyormuş. Bunu gören anne Tik Tak çok üzülmüş. Gözünden bir damla yaş akmış. Bunu gören kız kardeş Tik Takçıklar da ağlamaya başlamışlar. Kardeşimiz niye tik taklamıyor? Hasta oldu diye ağlamaya başlamışlar. Olanları duyan baba Tik Tak hemen yanlarına gelmiş. Durun durun bakalım ne oldu, sorun ne diye sormuş. Baba, kardeşimiz tik taklamıyor, hasta oldu diye açıklamış kız kardeş tik takçıklar. Baba Tik Tak, durun sakin olun demiş. Biliyor musunuz, saatler metal parçalardan oluştuğu için ıslandıkları zaman paslanırlar. Böyle ağlamaya devam ederseniz siz de paslanacaksınız. O yüzden hemen şimdi ağlamayı bırakın. Buna bir çözüm bulabiliriz demiş.
Sonra baba Tik Tak çözüm olarak doktora gitmeyi önermiş. Tabii ki bir saat doktoruna, yani saatçiye. Minik tik taklarını alıp hep birlikte saat doktorunun yanına gitmişler. Saat doktoru minik tik tak'ı almış, şöyle bir evirmiş, çevirmiş, muayene etmiş. Ondan sonra arkasını çıkarmış, bakmış. Bir de ne görsün? Aynen şöyle demiş anne tik takla baba tik tak'a. Minik yavrunuz hasta olmamış. Yalnızca pilini değiştirmeyi unutmuşlar. O yüzden artık tik taklamıyormuş. Bunu duyan anne tik takla baba tik tak çok sevinmişler ve rahatlamışlar. Sonra saat doktoru minik tik tak'ın biten pilini çıkarmış, yerine dolu bir pil koymuş ve taktığı andan itibaren minik tik takçık da hemen tik tak tik tak diye tik taklamaya başlamış. Bir sorun olmadığını gören annesi ve babası da çok mutlu olmuşlar ve tekrar eve giderken yolda tik tak tik tak tiki tiki tak tak tik tak tik tak tik tak tiki tiki tak tak tik tak diye şarkılar söylemişler. Ve masalımız da burada bitti. Her masalın sonunda olduğu gibi gökten üç elma düşmüş. Elmanın biri masalın kahramanlarına, Tik Tak ailemize gönderiyoruz. Elmanın ikincisi, yakalayalım haydi hep birlikte. Hop! Bu elma masalı anlatan Zeynep Peri'ye, yani bana. Ve üçüncü elmayı şimdi yakalayacağız. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Yakaladık. Üçüncü elmada beni güzel güzel dinleyen siz sevgili dinleyicilerime. Elmanızı alın ve yiyin. Eminim dünyada yediğiniz en lezzetli elma olacaktır. Başka bir masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.